İletişime hazırım. Bağlanıyor sanıyorum. Sanıyorum bağlantı kuruldu.
Merhaba Ajan 000.003.
Evet ben. Buyurun.
Birkaç ay önce Los Angeles'a Erdal Kaplan Seren Kod isimli bir vatandaş gelmiş ve sağda solda kendi kendine hız testleri yapmış.
Ne? Ne?
Bu testleri almış, arkasında PCNet çip gitmiş Turkcell'e bu testleri, bu gizli bilgileri satmış.
Ne?
Turkcell'de durmamış, gitmiş bununla beraber reklam çekmiş.
Vay vay vay.
Ali Poyrazoğlu'nun sesini kullanmış. Ali Poyrazoğlu reklamda konuşmuş.
Vay vay.
Türkiye'de Emine, Amerika'daki Emily'nin Emine kodu diye reklam yapmışlar.
Hadi be.
Senin görevin Jim.
Bak dinliyorum ha. Ha.
Tabii kabul edersen cicim.
Ediyorum tabii.
Aynı yerlere gidip aynı testleri yapmak ve dürüst, gerçekçi sonuçları bulup bunu bizimle paylaşmak.
Emrin olur. Tabii. Tabii abi.
Tabii her zaman olduğu gibi.
Bağırma abi.
Eğer yakalanacak olursan seni tanımıyoruz etmiyoruz, hiç alakamız yok, hiç görmedik.
Tamam.
Her zaman olduğu gibi bu mesaj kendini 3 saniye içinde imha edecek.
Tamam. Hep öyle oluyor zaten. Oy. Bu ne be, imha olmadı ki. Uy. Uy, ne yaptın abi? Yumurta mı yedin? Ne yaptın? Iy, kapa kapa kapa.